Merhaba çocuklar. Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Matematik kitabımızın kırk sekizinci sayfasındaki zihinden toplama işlemlerini birlikte yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzun yönergesine bakalım hemen. Onun katları ile zihinden toplama işlemlerini yapalım demiş. Evet çocuklar, zihinden toplama işlemi yaparken önce onlukları ardından birlikleri toplayarak toplama işlemimizi gerçekleştirebiliriz kolay bir şekilde. Alt alta yazmamız gerekmez. Sayıları toplayıp birler basamağından başlayıp ardından onlar basamağına geçmemiz gerekmez. Daha kısa yoldan pratik bir şekilde yapabiliriz. Nasıl yapılmış burada da bakın. üç onluğu ve iki onluğu var, öyle değil mi? üç onluk ve iki onluk toplanmış, beş onluk etmiş. Peki hiç birliği var mıymış? Hayır, yokmuş. sıfır birlik, sıfır birlik daha sıfır etmiş. Ee, zaten birler basamağında sıfır olduğu zaman pratik bir şekilde onlar basamağındaki sayıları toplayıp yanına hemen sıfırı ekleyebiliriz. Örneğin burada altı ve bir var. altı ile biri toplayıp yedi deriz. Yanına sıfırı ekleyebiliriz. Mantık nedir? Onlukları toplayıp ardından birlikleri eklemektir. sıfır olduğu için hiç birlik yoktur. Bu sebeple sıfırı hemen yanına iliştirebiliriz. Bakın burada da onluk var, birlik yok. dörde iki eklerim altı olur. Birlik zaten olmadığı için hemen yanına sıfırı eklerim. altmışı bulurum. altmışa otuz ekleyelim. Onar onar da gidebiliriz. Hani bu da bir yöntemdir. Mesela altmış, yetmiş, seksen, doksan. doksanı bu şekilde de bulabiliriz. Ama hiç birlik olmadığı için pratik bir şekilde altıya üç ekleriz. dokuz olur. sıfırı hemen yanına koyarız. Neden? dokuz onluk var. Hiç birlik yok. sıfır anlamına gelir. Yanına neyi koyarız? sıfırı koyarız. elli ile yirmiyi topladığımızda da aynı şekilde bakın birler basamağında hiç birliği yok. Ne yaparız o zaman? Biz de onlukları toplarız. beş onluk burada var. iki onluk burada var. yedi onluk eder. Hiç birlik var mı? Yok. O halde yetmişi kolay bir şekilde bulabiliriz. Bakalım otuz ile elliyi toplayalım. Ee, yine birliğimiz yok. Birlik olmadığı için sadece onlukları topluyorum. beşe üç ekledim sekiz. Hemen sıfırı yanına koyuyorum. Neden? Hiç birliğim yok çünkü. Aynı şekilde onlukları toplayalım. Bakalım yedi onluk, iki onluk kaç onluk eder? dokuz onluk eder. Yanına hemen sıfırı koyuyorum. Çünkü elimde hiç birlik yok.
Evet, yine bakın hiç birliğim yok. sıfır. Ne yapacağım? bir ile üçü toplayacağım. dört. Yanına hemen sıfırı koyacağım. Birlikleri toplayamadığım, elimde hiç olmadığı için sıfır diyorum. sıfır birlik şeklinde yazıyorum. Buradaki örneklere baktığınızda ilk örneği zaten yapmış. Bakın onluklar var. üç onluk kaç etti? otuz. iki onluk kaç etti? yirmi. E bir de burada bir birlik var değil mi? Kaç birlik var? beş birlik var. Ardından beş birliği ekliyor. Yani otuz ile yirmiyi topluyor. elli. beşi ekliyor. elli beş. Bakın dört onluk kırk. bir onluk on. kırka on ekledik elli. Bir de sekiz birlik var. Yazayım hatta siz daha iyi görün. Burada kırk var. Burada on var. Bir de birlik olarak neyimiz var? sekizimiz var. kırk, on daha elli, sekiz daha elli sekiz. Evet. Devam edelim. altı onluk var kaç? altmış. üç onluk var kaç? otuz. Bir de elimde kaç tane birlik var? dört tane birlik var. Burada sıfır olduğu için sıfırı hiç eklemiyorum bile. dört birliğim var. Şimdi onlukları toplayalım. altmış, otuz daha doksan eder. Az önce gördük nasıl topladığımızı. altmış, otuz, doksan. dört daha doksan dört eder. Aynı mantıkla gidiyorum. Kaç onluk var? iki onluk var. iki onluk kaç eder? yirmi eder. Kaç onluk var? dört onluk var. Kaç eder? kırk eder. Hiç birliğim var mı? Burada yok ama burada altı tane var. altıyı ekliyorum. yirmi, kırk daha altmış eder. Kolay yöntemimiz neydi? iki ile dördü topluyorduk. altı, yanlarına sıfır koyuyorduk. altmış. altı ekleyelim altmışa. altmış altı etti. Evet, zihnimizden hızlı bir şekilde toplayabiliriz. Ne yapacağız? Yine onlukları toplayacağız önce. Kaç onluk var? beş onluk var. Kaç etti? elli etti. Kaç onluk var? bir onluk var. Kaç etti? on etti. Şimdi birliği ekliyoruz. dokuzu ekledik. elli, on daha altmış. dokuz daha altmış dokuz etmiş oldu. Devam edelim. üç onluk burada var. üç onluk burada var. üç onluk otuz eder. üç onluk otuz eder. Birlik var mı? Evet, bu sayımda birlik var ama bu sayımda hiç yok. O zaman üç birliği buradan alıp ekleyeyim. otuz, otuz daha altmış, üç daha altmış üç eder. Devam ediyorum. iki onluk var, yirmi etti. altı onluk var, altmış etti. Bir de burada sekiz birliğim vardı ama burada hiç yoktu. Bu sekiz birliği de ekledim. yirmi, altmış daha seksen, sekiz daha seksen sekiz eder.
Son örneği de yapalım buradaki. Devam edelim. Evet, yedi onluk var, yetmiş. iki onluk var, yirmi. Topluyorum hemen. Kaç eder yetmişe yirmi eklersem? doksan. Bir de burada beş birliğim var. doksan beş eder. Evet çocuklar, burada zihinden toplama işlemleri yaptık, öyle değil mi? Sadece onluklardan oluştuğunda onlukları toplayarak kolay bir şekilde zihnimizden toplama işlemini yapabileceğimizi gördük. Birlik olduğunda birlikleri üzerine ekleyerek toplama işlemini yine zihinden kolayca yapabileceğimizi görmüş olduk. Bakın burada farklı bir örnek var. Bu sefer sadece bir sayıda değil, iki sayıda da birlik var. Yine ne yapacağız? Değişmeyecek. Önce sorumuza bakalım, yanılmayalım. Bizden ne istiyormuş? Zihinden toplama işlemlerinin aşamalarını yapalım. Evet, bakın aşamalara bakalım. Kaç onluk var? üç onluk. Kaç etti? otuz. Kaç onluk var? iki onluk. Kaç etti? yirmi. Önce onlukları topladı. Kaç etti? elli. Şimdi birliklere geldi sıra. Kaç birlik var? beş. Kaç birlik var? üç. Birlikleri topladık. Kaç etti? sekiz. Şimdi beş onluk vardı. sekiz birlik vardı. beş onlukla sekiz birliği topladığımızda da elli sekizi bulmuş olduk. Bizden de sırayla yapmamızı istiyor. Hadi yapalım. Yanına yazmadan önce, önce aşamaları yapalım. Önce onlukları alalım. Kaç onluk var? iki. Kaç eder? yirmi. Önce onlukları toplayacağım. Kaç onluk var? üç onluk. Kaç eder? otuz. Evet. yirmi ile otuzu topladım. Kaç etti? elli. Ne yapıyordum? Onlukları topluyordum. Yanına hemen sıfırını koyuyordum. Şimdi birlikleri toplayalım. Kaç birlik var? bir. Kaç birlik var? iki. bir ile ikiyi topladım. Kaç etti? üç. Şimdi ne yapacağım? Onluk ve birlikleri toplayacağım. Onluk kaç? beş onluk elli. Kaç birlik var? üç birlik var. elli ile üçü toplarsam kaç eder? elli üç eder. elli üçü hem buraya hem de gerçek sonucun yanına yazıyorum. Devam edelim bakalım. Yine zihinden sırayla toplama işlemlerini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Onlukları alıyoruz. Kaç onluk var? beş onluk elli. Kaç onluk? üç onluk otuz. elli ile otuzu toplayalım zihinden hemen. seksen. Birlikleri alalım şimdi. iki ile yediyi alacağız. iki var, yedi var. iki, yedi daha kaç eder? dokuz eder. Şimdi ne yapacağım? Onluklarla birlikleri toplayacağım. Yani seksene dokuzu ekleyeceğim. Kaç olur? seksen dokuz olur. seksen dokuz işlemimin sonucu oldu.
Evet, bunu yazmadan da artık pratik bir şekilde zihninizden yapmaya başlayacaksınız. Evet, hemen alıyoruz. Kaç onluk? dört onluk, kırk etti. Kaç onluk? bir onluk, on etti. kırk ile onu topladığım kaç eder? elli. Şimdi birlikleri toplayalım. altıya üç ekledim. Kaç etti? dokuz etti. Ne yapacağım şimdi? Onluğun üzerine birliği ekleyeceğim. elliye dokuzu eklersem kaç olur? elli dokuz olur. İşlemin karşısına yazalım. Devam edelim. Kaç onluk? iki onluk yirmi etti. altı onluk altmış etti. yirmi ile altmışı toplarsam seksen etti. Birlikleri alıyorum. iki ve beş var. iki ile beşi topladım. yedi birlik etti. Şimdi onluğa birliği ekliyorum. Yani seksene yediyi ekliyorum. seksen yedi etti. İşlemin sonucunu karşısına tekrar yazıyorum. Evet çocuklar, işte zihinden toplama işlemleri de bu şekilde. Nasıl yapıyoruz? Önce onlukları topluyoruz. Ardından birlikleri topluyoruz ve bulduğumuz onluk ve birlikleri toplayarak işlemin sonucunu bulmuş oluyoruz. Bunu zihinden yapmak çok daha eğlenceli olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.